Değerli Doğuş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turgut Özkan'la yine bir başarı üzerine bir aradayız. Gençlik ve Spor Bakanlığı senenin en başarılı 70 milli sporcusunu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırladı ve bu 70 milli sporcu arasında Doğuş Üniversitesi öğrencileri de vardı. Öğrencilerinizin bu başarılarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz daha önceki sene Gençlik ve Spor Bakanlığı ile bir protokol imzaladık ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu mevzuat değişikliğine bağlı olarak milli sporcuların bu %100 burslu olarak üniversitelerde okutulması konusunda bir protokolde bu. Ve bu kapsamda biz geçen sene 6 branşta 12 tane milli sporcuyu %100 burslu olarak Doğuş ailesine kattık. Bu bizim için son derece onur verici ve çok güzel bir başarıydı gerçekten. Ve bu sporcularımız da gereken başarıyı bize sağladılar. Doğuş Üniversitesi'nin adını duyurulmasına çok büyük ölçüde katkı sağladılar. Ve külliyeye 18 Şubat'ta çağrılan 70 tane sporcudan 4 tanesi Doğuş Üniversitesi'nin milli sporcularıydı. 3 tanesi voleybolda, bir tanesi tekvando dalında Avrupa şampiyonluğu almış öğrencilerimiz bunlar. O yüzden son derece gururluyuz. Bu sayıyı inşallah çok daha iyi noktaya getirmek istiyoruz. Dediğiniz gibi Doğuş Üniversitesi burada tüm üniversiteler arasında 4 tane milli sporcuyla en çok milli sporcu gönderen ya da en çok bu törene 18 Şubat'ta Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan ve Cumhurbaşkanlığımız tarafından ödüllendirilen bu törende en çok sporcu gönderen 4. üniversitesi idi Doğuş Üniversitesi. Bundan dolayı son derece gururluyuz.
Peki Doğuş Üniversitesi'nin spor alanında en büyük başarıları neler?
Bir defa milli sporcularımıza her zaman kapımız açık. Onlara her türlü gereken desteği, altyapıyı sağlıyoruz ve destekliyoruz sonuna kadar. Yani sadece biz eğitim alanında değil ya da mühendislik alanında ya da iktisadi idari alanında değil, öğrenci veya da spor kulüpleri değil, öğrencilerimizin sporda da son derece başarılı olmaları için gereken her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Ve bu verdiğimiz desteğin bir sonucu aslında bu başarı. O yüzden bu konuda öğrencilerimizi desteklemek için elimizden gelen her türlü çabayı, gayreti göstereceğiz. Gereken kaynaklarımızı buraya tahsis edeceğiz.
Doğuş Üniversitesi'nin sporcu kazandırma süreçlerini nasıl anlatırsınız?
Verdiğimiz destekler, Ve milli sporcular özellikle ve sporculara verdiğimiz %100 destekler, burslar, bunlar tabii ki sporcularımız özellikle Doğuş Üniversitesi'ni tercih etmesini sağlıyor. Tabii bu tek başına yeterli bir şey değil. Yani öğrenci sadece Doğuş Üniversitesi'ne kanalize etmek işin sadece başlangıcını oluşturuyor. Ondan sonraki aşamada bu sporcu arkadaşlarımızın bütün yarışmalarda, hazırlıklarda, yarışmalara hazırlıklarda yoğun bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. Biz bu konuda gereken her türlü altyapımızla ve spor koordinatörlüğümüze gereken her türlü desteği, motivasyonu vermeye çalışıyoruz onlara.
Son yıllarda Doğuş Üniversitesi'nin spor alanında en büyük başarılarından bize bahseder misiniz?
Bu dört sporcumuzun aldığı başarılar dışında bundan önceki dönemde, yani birkaç ay önce Yelken Kulübümüz Cumhurbaşkanı Yelken Kupası'nda çok önemli başarıya imza attı. Burada yer alan, bu kulüpte yer alan sporcu öğrencilerimiz 4 tane kupa birden aldılar. Bunlardan 3 tanesi değişik branşlarda, yelken alanının değişik branşlarında olmakla birlikte en büyük kupayı da aldılar. Cumhurbaşkanı'nın en büyük kupasını da aldılar. O yüzden de çok mutluyuz. Ayrıca bunun yanı sıra diğer kulüplerimizde ve öğrencilerimiz arasında da snowboard, kayak gibi alanlarda da önemli başarılara imza atan öğrencilerimiz var. Onları da biz bütün branşlarda, bütün spor alanlarında, diğer tüm alanlarda olduğu gibi destekliyoruz ve onların iyi yerlere gelmesi bizim için gurur kaynağı oluyor.
Doğuş Üniversitesi geniş bir yelpazede öğrencilerine her konuda destek veriyor ve başarı da kaçınılmaz oluyor. Biz de bu başarınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz ve daha nice başarılarda bir öncekinde olduğu gibi sizlerle bir arada olmayı diliyoruz. Tebrikler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türk milli sporcuları yükseköğretimde tam burslu eğitim görmeleri kapsamında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırladı. Bu 70 öğrenci arasında Doğuş Üniversitesi öğrencileri de vardı. Bugün kendilerini yakından tanıyacağız, tecrübelerini dinleyeceğiz. Sizden başlayalım. Öncelikle kısaca kendinizden bize bahseder misiniz?
Merhaba, ben Sude Hacımustafaoğlu. Galatasaray Spor Kulübü'nde voleybol oynuyorum. Ayrıca Doğuş Üniversitesi'nde Sosyoloji Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Ben Çağla Salih, Galatasaray Spor Kulübü'nde sporcuyum ve Doğuş Üniversitesi'nde işletme bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim bu sene.
Ben Hilal Kocakara, Fenerbahçe Spor Kulübü'nde oynuyorum. Ben de endüstriyel tasarım okuyorum ama öncelikle bir sene hazırlık okuyacağım.
Merhabalar, ben Ali Ekrem Yılmaz. Türk Tekvando Milli Takımı'nda dövüşüyorum. Doğuş Üniversitesi İşletme 1. sınıf öğrencisiyim.
Spora kaç yaşında nasıl başladınız?
Ben spora 8 yaşında ilkokul öğretmenimin yönlendirmesiyle başladım. Ondan önce de aslında ailem bir sürü spora yönlendirmişti ama tamamen voleybol o zaman başladım.
Voleybola 7 yaşında ailem sayesinde başladım. Ailemde her zaman spor ve sporculuk hayatı vardı zaten. Babamdan da kaynaklı. O yüzden voleybola başladım ve o günden beri devam ediyorum.
Voleybola 2011 senesinde başladım. Ondan önce yüzme yapıyordum ama voleybol bana daha cazip geldi ve daha sevdiğim bir spor olduğunu anlayınca o sporda devam ettim.
12 yaşında ailemin yönlendirmesiyle tekvando branşında başladım.
Doğuş Üniversitesi'ni seçme nedenlerin nelerdir Ekrem?
Sporcuya verdikleri destekten dolayı Doğuş Üniversitesi'ni seçmek istedim. Zaten tercih öncesinde spor koordinatörümüz Ulaş Bey'le daha önce kontak halindeydik ve böyle gelişti.
Senden devam edelim.
Ben voleybol çok sevdiğim için voleybolda çok güzel bir başarı elde edebileceğimizi düşündüm bu takımımızla. Arkadaşlarımızın da burada olduğunu öğrenince ben de buraya gelmek istedim.
Ben hem eğitim hayatımı hem spor hayatımı ikisini de iyi bir şekilde devam ettirmek istediğim için Doğuş Üniversitesi'ni seçtim. Ve daha önceden de spora ve sporcuya verdikleri önemi duyduğum için bu okula gelmek istedim.
Ben ondan önce de bize çok fazla teklif gelmişti aslında ama Doğuş Üniversitesi'nin Çağla'nın da dediği gibi spor ve sporcuya verdiği önemden dolayı ben de burayı tercih etmek istedim. Aynı zamanda derslerimizin de sporla birlikte gidebilmesi için bu üniversitenin iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki senden devam edelim. Yaptığınız sporda, branşlarınızda idol olarak gördüğünüz isimler kimler? Var mı öyle bir idol?
Ben Gözde Kırdar'ı idol olarak görüyorum. Çünkü o gerçekten hani hem fiziksel açıdan hem de mental açıdan kendini çok fazla geliştirdi. Ya benim de ilerideki hedefim o.
Devam edelim.
Ben de küçük yaşımdan beri Naz Akyol'u takip ediyorum. Milli takım başarıları olsun, kulüp başarıları olsun hiçbirini kaçırmadan izlemeye çalışıyorum. Çünkü hem eğitim hayatını hem de spor hayatını çok iyi yönlendirdiğini düşünüyorum.
Ben de Naz Akyol'u çok beğeniyorum. Yani Türkiye'nin en iyi pasörlerinden biri. Yani Türkiye'nin en iyi pasörü de olabilir. Öyle.
Tekvando branşında dünyanın şimdiye kadar gelmiş geçmiş sayılı sporcularından biri olan Servet Tazegül'ü örnek alıyorum ben de.
Peki sizin gibi sporda başarı elde etmek isteyen genç arkadaşlarınıza nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
Aileler konusunda aileler olabildiğince çocuklara destek olmalı ve sporcuların da hiçbir zaman pes etmemesi gerekiyor. Her zaman bir zorluk karşılarına çıkacak, sakatlık vesaire ama hiçbir zaman pes etmezlerse başarı kaçınılmaz olacaktır.
Ya bence eğer sporu gerçekten istiyorsa hayallerinden vazgeçmemeli. Yani bunun olabilmesi için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışmalı.
Bence sporun içine girdiği andan itibaren kendine hedef koyarak bu hedef doğrultusunda ilerlemeli. Bunun yanında tabii ki eğitim hayatını da aksatmaması gerekiyor. Çok çalışması bunların hepsi için yeterli olacaktır. Hedeflerinden şaşmaması gerekiyor.
Özellikle sınav dönemi geldiği zaman çok fazla sporcu evet ya tamam ya da devam diyor. Bence gerçekten sporu seviyorlarsa devam etmeliler. Çünkü bir süre sonra ikisiyle birlikte de götürebildiğini anlayabiliyorsun. Ve bu senin için daha özgüvenli bir hale geliyor. O yüzden devam etmeliler bence, sıkı çalışmalılar.
Peki bu yolculukta aile desteği neydi? Ailenizin desteği gerçekten başarınızda önemli bir yer mi ediniyor?
Ya, aile desteği benim için gerçekten çok önemli. Özellikle onları tribünde bizi izlerken görmek bile gerçekten sahada performansımızı çok fazla etkileyebiliyor. O yüzden yani ben şahsen kendi adıma çok teşekkür ediyorum hepsine. Her zaman bana çok destek oldular.
Ne kadar güzel.
Bence iyi bir sporcunun sporculuk kariyerinde hedeflerine ulaşmasındaki en önemli şey aile desteği. Çünkü ben mesela kendimden örnek verecek olursam çok küçük yaşta geldim İstanbul'a ve tek başıma. Her kararımda arkamdalardı. O yüzden ben çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani bu devam edecek kariyer hayatımda da böyle. O yüzden ben de teşekkür ediyorum onlara buradan.
Bana da yeri geldiğinde benden daha çok güvendiler bana. Yani ailemin güveni sayesinde ben buraya geldiğimi düşünüyorum.
Aile desteği sporcular için daha çok psikolojik bakımdan bakıldığı zaman bizim fizikselin dışında psikolojik sorunlarımızın olduğu sürelerimiz de oluyor. Bu dönemlerde en etkili faktörlerden biri aile desteği. Aile desteği olduğu sürece bir sporcu her zaman başarılı olacaktır.
Ekrem, seninle devam edelim. Üniversitemiz için büyük başarılar getireceğin şüphesiz ama ülkemiz için olimpiyatlarda seni ne zaman göreceğiz? Öyle bir hazırlığın var mı? Bir heyecanın var mı? Neler yapıyorsun?
Yani her sporcu gibi benim de bir olimpiyat hedefim var. Çalışmalarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Milli takım kadromuz, olimpiyat kadrosu buna uygun gördüğü takdirde her zaman ülkemiz için dövüşmeye devam edeceğim.
19 yaş altı milli voleybol takım kaptanısın. Geçen sene Sırbistan'ı 3-2 yendiniz ve Avrupa şampiyonluğu getirdiniz. O süreç nasıl gelişti? Neler yaşandı maçta ve sonrasında neler yaşadın? Tecrübelerini dinleyelim senden.
Öncelikle biz şampiyon öncesinde bir 3 aylık kamp sürecimiz oldu. Çok güzel ve tempolu bir kamp süreci geçirdik. Hepimiz voleybolu çok özlemiştik. Pandemiden dönmüştük. İlk günden beri şampiyonluğu hedefliyorduk aslında. İnancımız da tamdı ama bu tabii gün geçtikçe daha da arttı. Antrenmanlarımız iyi gittikçe.
Bu yüzden finale kadar hepimiz çok inanıyorduk. Final maçında da zaten geriye düştüğümüz anlarda da hiçbir zaman kopmadık birbirimizden. Bence bu çok önemliydi. Ve o gün de 30 Ağustos'a denk geldi. Biz şampiyon olduk. Bizim için inanılmaz bir gururdu. Hala da yaşıyoruz bu gururu. Hiçbir zaman unutamayacağımız bir anıydı bizim için, hem bizim için hem antrenörlerimiz için. O yüzden çok mutluyum.
Bize de bu gururu yaşattığınız için biz de sizi tebrik edelim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hilal ve Sude'ye yönelteceğim bu sorumu. İkiniz de çok büyük takımlarda oynuyorsunuz. Galatasaray ve Fenerbahçe. Bu sezon sizler için ve takımlarınız için nasıl geçiyor?
Benim bu yıl ilk A takım tecrübemi yaşadım. Bu yıl tam istediğimiz gibi geçmese de seneye gerçekten çok iyi hazırlanacağımızı düşünüyorum. Önümüzde çok az maç kaldı. Bir iddiamız da kalmadı aslında ama sezonu çok iyi başlamıştık. İnşallah seneye daha iyilerini yapacağız.
İnşallah. Bizim <laughs> beklentilerimiz büyük sizlerden.
Sultanlar Ligi'nde Fenerbahçe liderliğini koruyor. Ayrıca 1. Lig'de de biz bir kadro oluşturduk. 1. Lig'de de çok böyle zor maçlar oynuyoruz ama bu bize çok büyük tecrübeler sağlıyor.
Biz de potansiyelinize baktığımızda dünya başarıları getireceğinizi düşünüyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz hepinizi tek tek. Doğuş Üniversitesi Voleybol takımı antrenörü Barış hocamızla bir aradayız. Üniversitenizin etkinliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz, sizden dinleyelim.
Çok teşekkürler ediyorum Selin Hanım. Öncelikle Beykent TV ailesi olarak sizleri okulumuzda görmekten büyük bir mutluluk ve şeref duyuyoruz. Bu bağlamda sizleri aramızda görmek bizler için büyük bir kıvanç kaynağı. Öncelikle onu belirtmek isterim. Okulumuzda sportif faaliyetler durdurak bilmeden devam etmekte. Özellikle streetball alanında Avrupa arenasında mücadele eden okulumuz Dragon Boat, yelken yarışları, atletizm, basketbol, masa tenisi, okçuluk, cross gibi müsabakalarla devam ediyor. Amacımız sporcularımızı, öğrencilerimizi hem akademik anlamda en iyi seviyede yetiştirirken akademik eğitimin yanında da sosyal, kültürel ve tabii ki sportif faaliyetlerde de onlara sunulan imkanlarla birlikte en iyi, en güzel, en yüksek başarıyı elde etmeye çalışmak.
Peki pandemi sürecinde çalışmalar nasıl sürüyor? Asıl önemli konuya gelelim.
Evet, maalesef ve maalesef tüm dünyada olduğu gibi bu pandemi süreci ülkemizdeki birçok alanı etkilediği gibi eğitim, öğretim hayatını da etkiliyor.
Bu sebepten dolayı da sportif faaliyetlerimizi bu yıl ara vermek durumunda kaldık. Ama sporcu öğrencilerimizi desteklemekten de geri kalmadık. Sizlerin de bildiği gibi geçen hafta Gençlik Spor Bakanlığı ile üniversiteler arasındaki imzalanan protokol gereği artık branşlarında başarılı olan milli sporcularımız üniversitelerde %100 eğitim bursu alma hakkına sahipler. Ki biz bir adım daha öndeydik. Biz bunu geçen seneden itibaren başlatmıştık ve bu bağlamda da bu senede kadromuza, özellikle kadın voleybol takımı kadromuza birbirinden kattığımız değerli isimlerle hedefimize emin adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyoruz.
Peki kadın voleybol takımıyla ilgili başarı hedeflemesi yaptınız mı? Bahsettiniz kadın voleybol takımından ama hazır mısınız gerçek başarılara?
Çok teşekkür ediyorum. Haddinden fazla hazırız. Öyle söyleyelim. Yani bir an önce şu pandemiyi tamamlayıp bu süreçten sağ salim çıkıp müsabakaların bir an önce başlamasını istiyoruz. Çünkü geçen seneden müsabakalarımızı oynamaya başlamıştık. 20 üniversite takımı vardı. 20 üniversite takımında 4 grup vardı. Biz D grubunda 5 takımdan bir tanesiydik. 4 tane müsabaka yapmıştık. 4'te 4 galibiyetle yolumuza devam ederken pandemi süreci başladı. O yüzden müsabakalara ve akademik eğitim hayatına ara verildi ve o süreç hala devam ediyor. Biz şimdi istiyoruz ki yarım kalan başarılarımızı taçlandırarak devam edelim. Kadromuzu çok güçlendirdik. Az önce sizler de sohbet ettiniz. İşte Sude gibi, Hilal gibi, Çağla gibi birbirinden değerli sporcularımızla birlikteyiz. Bu sporcularımızın da takımımıza kattıkları güçle birlikte Koç Fest'te oynayacağız. Türkiye şampiyonalarında mücadele edeceğiz ve daha sonra da gözümüzü Avrupa'ya diktik diyelim. Amacımız Avrupa şampiyonu. Sadece ülke sınırları içerisinde bağlı kalmak değil, bu başarımızı da yurt dışında elde edeceğimiz şampiyonluklarla taçlandırmak ki sporcularımız da siz de yakından takip ettiniz ve az önceki yapmış olduğunuz sohbetlerde de belirttiniz. U19 yaş altı takımlarında Avrupa şampiyonu olma başarısını gösterdiler. Ve bu kadın voleybolunun özellikle ülkemizdeki yakalamış olduğu ivme ve başarıdan biz Doğuş Üniversitesi olarak da tabii ki kayıtsız kalamazdık. Bu başarılı sporcularımızın da akademik eğitim anlamında onların yanında olduğumuzu, onların her zaman takipçisi ve destekçisi olduğumuzu okulumuz bünyesine de katarak ve bundan sonraki yıllarda da katmaya devam ederek ailelerinde nefes alabilecekleri en can dostuyuz.
Biz de bu başarılarınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz. Daha nice başarılarla sizlerle birlikte olmayı diliyoruz ki bizce o başarılar da yakın diyoruz. Değerli katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Bir başka gün, bir başka yayında tekrardan birlikte olmak ümidiyle esen kalın.